Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane. Now they see me winning, so they wanna fuck with me, ay, ay.
Kanka bana rol yapıyorsun, ses programı açmışsın diyorlar.
Adam ölmüş anasını satayım.
<laughs> Yayını kapatmak için diye bahane uyduruyor diyor.
<chuckles> Efendim?
Kanka az önce muhabbetini yaptım biraz, insanların midesi bulandı da yine yapmak zorundayım.
Ya hayır.
Kimse kusura bakmasın.
Ben
Yapma.
Kanka
Hayır.
Aga.
bir
Hayır, hayır.
Demiyorum.
sümkürüyorum ya ortalık yemyeşil kanka.
Of, bir hüpletirim <sniffs> diye böyle bir alırım kanka onu var ya.
Hayır, hayır.
Baki dur, sırada ben varım. Kudurtma.
Sırayla mı?
Sıranı bekle.
Sarı mı peki Aziz?
Ee, ne kanka?
Ziyaret yeşili.
<chuckles> Sarı mı kanka?
Kanka bu yemyeşil ya.
Ziyaret yeşili ziyaret.
Ya mevsim yeşillikli yok
Ay of, bayılırım yani.
Kanka League of Legends'taki ça- çam ağacı yeşili.
istiyorum ben.
Zek gibi mi?
<laughs> Sihirdar
Ah.
Zek gibi mi aynı?
Vadisi. Zek- Zek'in aynısı.
Uf, ne diyorsun ya?
Zek'le aynı renk yani çok farklı ya, bilmiyorum. M R girdim rünlerden diyor. İşte karşımda çok et var zaten, M R girmeyip ne yapacaktım arkadaşlar?
Sen nasıl hasta oldun lan böyle?
Kanka ben üç gündür sürünüyorum. Yayın açamıyorum zaten iki gündür.
Valla ben de yeni iyileştim.
Sen gidiyor muydun işe?
Gidiyordum kanka, hastayken de gidiyordum.
Kanka hasta hasta iş senin bayağı zordur.
Ama o kadar hasta değildim, seninki kadar değildim ben.
Aziz hastalanınca Aziz hastalandıkça pislikleşiyor demiş.
Fark ettim, direkt ilaç içtim.
Oğlum bir şey diyeyim, siz hastalaşınca, hasta olunca sümkürmüyor musunuz arkadaşlar? Ne pisliği yani?
Ben direkt içime çekiyorum.
Iy, midem bulandı.
Bitti mi?
Yiyorsun yani kanka sen.
Bitti mi?
Ne?
Direkt yutuyorum yemekleri.
Bitti mi?
Kanka Procu Yusuf diyor ki bak içime çekiyorum, yiyorum diyor, hüpletiyorum diyor.
Kanka kaymak gibi, bal kaymak gibi.
<laughs> Yusuf, Yusuf tekrardan sesi kapattı.
Direkt
Yusuf kusmaya gidiyor herhalde ya.
Abi hık yapsana.
Ya sus be amına koyayım.
Oğlum çok iyi ya.
Hırk yapacağım sana var ya.
Muhabbet ne?
Aziz'le son attığın hikayende solda bir adam var, o kim?
Fatih sen kimsin? Fatih.
Hmm.
Ne haber dostum?
İyi.
Ha, evet. Yo, chatte yemek yiyen de var.
A- aile yayını.
Abisi dönen saygısızlığa bak. Ayıp denen bir şey var yemin ediyorum.
Kusturmalı mı yapacaksın? Tövbe tövbe.
Ya biz de yemekten bahsediyoruz işte.
Allah Allah.
Allah.
Yumurta.
Hasbinallah.
Baki.
Keser miyiz lan bunu? Yap oğlum şovunu.
Efendim.
Yapabiliyor mu lan öyle?
<laughs>
<chuckles>
Yayından sonra konuşalım.
Aa, ben duruyorum.
Tamam.
<chuckles> Numaramı aldın zaten.
Bu Zed ne yapıyor ya?
Alo.
Alo.
Yes kardeş.
Hoş geldin abi.
Yes kardeş. Rol yapmaya ihtiyaç mı var diyebilir miyiz ya?
O fight lose bu arada.
Bro.
Aa, Allah Allah.
Salih.
<laughs> Yusuf.
Hayır.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Ne haber kardeşim benim?
İyidir kardeşim.
Bu çocuk Türk mü?
<laughs> Dostum.
Bana bir yayın açma.
Okey.
Hı, video uploadlandı.
Yusuf.
Yayın açma.
Oğlum senin manitan manitan izliyor yayını, yapma.
Aa yok, şu an izlemiyordur.
Evet.
Ananı yakalayamadım adamı.
Başka işi var. Börek pişiriyor bana.
<laughs>
Aferin lan. Pişir lan.
Bu çocuk Türk mü oğlum be?
Allah kahretsin. Yayın izliyorsa yapmaya gidiyor.
Oğlum bir şey değil mi? Ya zedxsmurf yine farkını koymuyor mu arkadaşlar sizce de?
Yok kanka eyvallah.
He? Bu çocuk Bu çocuk sanki yine farkını koydu oyunda ya. Maçı izleyenler ne demek istediğimi anlıyor. Ben chatle konuşuyorum. Bu procu dangalayla konuşuyorum.
En son sıfır iki idi.
Ya ben böyle bir vs bir vs bir oyunları daha çok seviyorum. Hani ne bileyim Knight Online tarzı. İstediğinde parti, istediğinde solo queue. Ama LoL'de hep takımına bağlısın ya. O bayağı bir yıllar sonra bayıyor kanka. Hani şey diyorsun ya, yeter be birader.
Bayıyor ya. Oyun çok bayıcı bir oyun çünkü.
Çocuk Türk mü?
Ne yaptın lan?
W atıp kaçtı mı ya? Oğlum ben kaç saniye girdim buraya?
Okey. Yusuf oğlum bu çocuk farkını bir şekilde koyar ortaya ha, dikkat et
Bir de kesti öldü abi.
<laughs>
bak, söyleyeyim sana.
Hızlı lan.
Allah'ın anteni seni.
O orada bir duracaksın Yusuf.
Orada bir duracaksın Yusuf.
Bu adam
Çocuk Türk mü sevinç gözyaşları.
<laughs>
bu adam dedeye kaçmıyor senin gibi.
İsa. <coughs> Aa, yalnız bir şey değil mi? İki heriflerin beyni yandı beyler ya.
Peyni mi?
Beyinleri stop etti. Stop.
O, o ne?
Ee, dede.
Kanka sana da oksijen gitmiyor galiba.
Sana oksijen gidiyor da ne oluyor?
Şu an nefesi burnundan mı alıyorsun ağzından mı Aziz?
Kanka en nefret ettiğim hastalık ya. Burnun tıkanması ya.
Aynen burun benim kulak tıkanınca kafamı duvardan duvara vurasım <laughs> geliyor.
Evet. Evet kanka kesinlikle ya vallahi ya.
Sürtünce geçiyor.
Çok uyuz oluyorum.
Beyler bir şey diyeceğim. Bu çocuk Türk mü? Bak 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 bak. Hareketleri kes.
Uf, tavuk yes.
Oğlum daha ne yapayım ben ya? Daha ne yapayım bu oyunda? Yani bundan iyisi var ya. Of. Şöyle böyle muhabbetleri yapıyor bize.
Kanka siz ilaç. Bu aralar il- ilaçları unutmuşsunuz gene ha. Haberiniz olsun.
<laughs>
Yok lan alıyorum günde bir, iki tane günde.
Öyle öyle bir şey yaşanmadı. Kanka bugün almamışsın belli. Öyle bir şey yaşanmadı.
Bugün almadım. Doğru diyorsun. İzin verdim kendime.
Öyle, öyle bir şey yaşanmadı.
Bugün akşam ben vereceğim.
Ananı.
Neyi?
Ne vereceğim? Oha o ne?
Ne oluyor lan?
Oy.
O klet var mı? <laughs> Klet maymun oldu diyebilir miyiz?
Olayı gör kanka, herkes maymun oldu. Orangutan oldu herkes.
<laughs>
Woohoo.
Kanka daha yapılacak bir şey var mı bu oyunda?
Bir anda
Baki.
takım bir anda takım olduğunu hissetti ya.
Bak hard one v nine hard hard yani yok böyle bir şey ya.
Yok yok bir şey yok daha. Oğlum base atmadan üç fight'e girip çıktın lan.
Kanka o Swain flash attı ya, Nami'yi kestim.
Aynen.
Orada oyun döndü böyle bir çıtır aslında. Ama kesin bir şey yok tabii daha ortada. Takım biraz kötü olduğu için.
Çaykarımın dördüncü ölüşü sen base atmadan artık kesme adamı. Yazıktır günahtır.
Ha. Çok kalabalık geldiler ya. Bir şey değil mi? Bende üç buçuk K gold var lan.
Harbi.
Ha.
Hangi biriyle uğraşacağım oğlum bunların? Baki.
Kanka karşısı çok tanki ya. Senin takım gitmez oraya. Harbi karşının kompu da bayağı iyiymiş. Adam montaj çekiyor karşı takıma da.
Gördün mü Baki orayı?
Gördüm. Akıl dolu oyunlar.
Kanka daha ne yapayım daha? Daha yapılacak bir şey varsa söyleyin yapayım. Daha yapılacak bir şey varsa geliyor kanka işte.
Ulti at. Oğlum nasıl ultisi geldi lan onun? Yakalarsın lan onu.
Ben memnunum brom, Allah razı olsun. Sadece sonra monitörü az
Baki daha ne yapayım?
Göründüğü kadar tank değilmiş lan Aziz o.
daha üst düzey alsam mı diye düşündüm.
Sadece canı varmış ha.
Sadece Samsung'da yediden altıya
Aynen.
Vallahi ben onu bayağı tank sandım.
düştü, gerisi önemli değil Mak.
Eyvallah İsa'm, hemen bakacağım. Muhabbet arasında kaçırdım tam o şeyi söylediğini.
Oğlum çözünürlüğün değişmesi gördüğün pikselin artması demek. Yani daha net bir görüntü sadece. Gördüğün alanın artması demek değil ki. yirmi yedi K'da da yirmi yedi inçte de değişmiyor diye biliyorum. Üf.
Kanka Baki ne yaptığımı gördün mü?
Aslanım oyun winlendi bir anda valla.
Kanka ben daha ne yapayım bu maymunları artık. Bitirin oyunu, sıçarım ağzınıza sizin ha.
İşlemci kaliteyi etkiler tabii oğlum.
<laughs> Oğlum ben burada fıstık gibi hareket yapmışım. Orada Swifty diyor ki nerede otuz liraya durum var a**ayım diyor. <laughs> Oğlum ya Swifty sen adamın dibisin ya. Teşekkür ederim Swifty'çim. Swift, Swift'çim. Oğlum bu nasıl bir nick, okuyamıyorum ya.
Mihrali Şeker. E, bugün sağlık ocağına gittim kral. Aferin de var. dört beş tane ilaç aldım. Onları kullanıyorum şu an. Başladım bugün. İnşallah iyi olurum ya. Dün iğne yemiştim hastanede de. Onun çok bir etkisi olmadı açıkçası, öyle söyleyeyim. Adam olan korkuya geçer demiş birisi Baki. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Ananı senin W'nu gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam koyayım kulağımızı ya.
Girişimi yaptım hocam.
Sikeceğiz diyor. <laughs> Okey. Güzel güzel. Projo. Dikkat et kendine.
Ben de. Hayır, o yorumları okuyamıyorum.
Göte kapat. Ona göre.
Götümü kapatayım.
Göte bir tencere kapağı koy kanka. Vallahi bu kadar insan senin, dikkat et yani.
Tövbe tövbe. Gitmesinler ya. Amına koyayım. Bir dakika.
Ya! <laughs> Otur lan yerine. Pala bıyıklı. Hani
Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte ne?
Burak'ım kral diyebilir miyiz ya?
Sen hangi hesapta oynuyorsun?
Sen açsana o ses kaydını bir daha.
<laughs>
<laughs> Aç bir daha aç.
Açıyorum.
Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte ne?
<laughs> Ya oğlum bu çok iyi ya. Acaba düşünmüşler midir bu muhabbetten sonra biz niye kendimize adam demedik diye? <laughs>
Ben bu yorumları niye görüntüleyemiyorum daha iyi?
Sadece o değil mi?
Aynen kanka, o direkt e, hem V S var, bir tane de maç var. Kafi bence.
İyi tamam. Bekle yapıp geliyorum ben.
Tamam kanka.
Aa.
Kodumun oğlundaki hıza bak ya.
Sakinleş dostum.
<laughs> Kanka Yusuf Bey'ini izle.
İzliyorum şu an.
<laughs> Beyler ee, e, üç bin I Q Garen diyebilir miyim?
Eren.
<laughs>
<laughs> Oğlum oynayışa bak.
Kanka oğlum bunu edit yapın, bunu shorts yapın ya.
O nereye git?
Garen dört bin I Q Garen diye.
O niye oraya gidiyor?
Bilmiyorum ki. <laughs> Ya Garen ya. Yemin ediyorum. Ee, No Name Holy Phoenix'in kanalına vlog çekiyorduk dün. O mikrofon ondan kaynaklı adamım. Benim kanalıma değil, onlar Türkiye turu yapıyor. Ah, so easy game. Thanks for L P Garen. Loser stuck. Um, I love L P. Garen'e ban atmaları lazım bence ya. Çocuk bayağı kötü oynuyor arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla çocuk yani win trade atıyor gibi gözüküyor şu anlık. Ee, Garen X dokuz guys. Probably a by account. Ananı Ananı Oğlum bir şey diyeceğim, çok hızlı toplandılar lan pezevenkler. Braum pasif olmasa çok rahat uğraştırırım da Braum pasif çok bozuyor ve bende üç buçuk K para var arkadaşlar. Nerf çok bozmamış sanki, ne diyorsun demiş. Çok bozmuş Braum nerf. Mesela nerf olmasa bu sahnede e, kaçabilirdim çok rahat bir şekilde. Mesela yarım saniyeyle W'yu çıkartamadım. Yarım saniyeyle şurada W'yu çıkartsaydım iki tane auto atak yemeyecektim Braum'un pasifinden. E, çok rahat kaçardım. Yani şurada nerf olmasaydı belki quadra kill atmıştım. O kadar abartıyorum size. Abartmıyorum da aslında. Direkt bunlar gerçekler. Nerf çok bozuyor arkadaşlar. Çok. Ee, adamım.
Valla e, mutluluklar bro, güzel. Geçen attığın manzara da güzeldi. İki tane manzara vardı, biri sendin. Eyvallah, sağ olasın. Emre beş lira mouse kodu için eyvallah izim demiş. Rica ederim dostum. Range aldın değil mi? Şu an Range'in fiyat performans Game Power mouse'u, sonra benimki geliyor. Hakan'ı onurlayalım. Teşekkür ederim Emre'cim, eyvallah.